Herkese merhaba. sekizinci sınıf birinci dönem birinci yazılı İngilizce sorularını birlikte çözüyoruz. Milli Eğitim geçen hafta örnek soruları yayınladı. Buna benzer sorular hazırladım. Sınavda mutlaka karşınıza çıkacaktır. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda bir video daha paylaşmıştım birinci dönem birinci yazılı ile ilgili. Bu videodan sonra o videoyu da mutlaka izleyin. Çok fayda sağlayacaktır sınava girmeden önce. Hazır bir şekilde girersiniz. Lafı fazla uzatmadan bu videonun herkesin karşısına çıkması için, herkesin faydalanması için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk sorumuzla başlayalım. Read Ayşe's daily routine and answer the questions. Ayşe'nin daily routine ne demek? Günlük rutinini okuyacağız ve soruları cevaplayacağız. Ayşe usually gets up at seven o'clock in the morning. Ayşe genellikle sabah yedide kalkar. Usually genellikle demek. Get up kalkmak. She always has breakfast with her family before school. Okuldan önce her zaman, always her zaman demek, has breakfast with her family. Ailesiyle kahvaltı yapar. She often, o sık sık, often sık sık, goes to school by bus. Ne yapıyormuş? Sık sık okula otobüsle gider. Because it's far from her house. Çünkü evinden uzak. After school, okuldan sonra, she usually does her homework and sometimes plays the guitar. O genellikle, yine usually demiş, does her homework, ödevini yapar, and sometimes bazen, sometimes bazen demek, plays the guitar, gitar çalar. In the evening, akşam, she watches T V or reads a book before going to bed. Kitap okur, e, uyumaya gitmeden önce veya televizyon seyreder demiş. Şimdi sorularımıza bakalım. What time does Ayşe usually get up? Ayşe genellikle saat kaçta kalkar? What time saati sormak için sorulan bir soru kalıbıdır. Saat kaçta kalkar da yedi değil mi? O zaman she usually gets up at seven o'clock. O genellikle yedide kalkar. Who does she have breakfast with? O kiminle kahvaltı yapar demiştik? Ailesiyle. O zaman she has breakfast with her family diyebiliriz. Ailesiyle her family demek. How does she often go to school? Often sık sık demekti. How nasıl? O okula sık sık nasıl gider? Okula otobüsle giderdi değil mi? She often goes to school by bus. What does she usually do after school? O okuldan sonra genellikle ne yapar? What ne demekti? Do yapmak. She usually does her homework. O genellikle ödevini yapar after school, okuldan sonra. Hepsi metinde geçiyor. What does she sometimes do in the evening? Akşam bazen ne yapar demiştik? She sometimes, o bazen, plays the guitar, gitar çalar in the evening, akşam.
Bu şekilde sorumuz. Diğer soruya geçelim. Circle the correct words. Doğru kelimeleri daire için alın. Circle daire için almak demek. My cousin, benim kuzenim Emma is very bir şey bir şey demiş. Ya friendly olacak ya rude olacak. And everyone likes her. Ve herkes onu sever. Herkes onu seviyorsa ne olur? Friendly olur. Arkadaş canlısı değil mi? Rude kaba demek. Herkes onu seviyorsa kaba olamaz. O zaman friendly diyeceğiz. Arkadaş canlısı. In the morning, sabah biz bazen, we sometimes, biz bazen a meal diyor. Yemek. Yemek ne yapar? Pişiririz diyeceğiz değil mi? Together, birlikte. Before school, okuldan önce. Pişirmek fiili hangisi? Cook, pişirmek demek. Take, almak demek. Yemek pişiririz. Cook a meal, yemek pişirmek. At school, okulda we basketball diyor. Basketbol oynarız diyeceğiz değil mi? O zaman play. Sleep uyumak demek, alakasız. With our friends diyor, arkadaşlarıyla. In the afternoon, öğlen, we usually, biz genellikle for our English test, İngilizce testimiz için ne yaparız? Çalışırız değil mi? İngilizce te- testimize çalışırız. O zaman study olacak. Dance, dans etmek demek. Alakasız. Emma is really bir şey and she always makes me smile. Her zaman beni güldürür diyor. Güldürüyorsa komik biridir. Emma is really funny dememiz lazım. Selfish olmaz. Selfish bencil demek. Bu kelimeler çok önemli. Sınava girmeden önce mutlaka bu kelimelere çalışmanız lazım. Friendly arkadaş canlısı, cook pişirmek, play oynamak, çalmak anlamı da var. Study çalışmak, funny komik. Read the text and answer the questions. Metni okuyun ve soruları cevaplayın. Olivia'nın blogu hakkında My Daily Activities diyor. Benim günlük aktivitem. Hi everyone. Herkese merhaba. I am an eighth grade student. Ben sekizinci sınıf öğrencisiyim and a tennis player in my school team. Ve okul takımımda tenis oyuncusuyum. On weekdays, hafta içi günlerde I get up very early in the morning. Sabah çok erken kalkarım. And have breakfast with my family. Ve ailemle kahvaltı yaparım. Then, sonra I walk to school, okula yürüyerek giderim. I have classes between nine A M and three P M. Saat dokuz ve üç arasında derslerim var. After school, okuldan sonra I attend my tennis club on Tuesdays and Thursdays. Neye katılıyormuş? Tenis kulübüne.
Attend katılmak demek. Also aynı zamanda I go swimming on Fridays. Cuma günleri yüzmeye giderim. When I come home, eve geldiğim zaman I have dinner and watch T V with my family. Akşam yemeğimi yerim ve ailemle televizyon seyrederim. Finally, son olarak I read a book before I go to bed. Uyumaya gitmeden önce kitap okurum. Read a book, kitap okumak demek. And I sleep at around ten P M. Saat on civarında da uyurum diyor. Sorularımıza bakalım. Does Olivia get up late on weekdays? Get up late, geç kalkmak demek. On weekdays, hafta içi günleri. Olivia hafta içi günlerinde geç mi kalkar? Bakın does ile sormuş. O zaman yes ya da no ile cevap vermemiz lazım. No, she doesn't. Geç kalkmaz, değil mi? Metinde de zaten yer vermiş. Şimdi diğer soruya bakalım. What time does her school finish? Okulu kaçta biter diyor. Finish bitmek demek. What time neydi? Soru soruyorduk. Saat kaçta biter? O zaman cevap vereceğiz. Her school finishes at three P M. Onun okulu üçte biter. How often does she join the tennis club? Tenis kulübüne ne kadar sıklıkla katılır? She joins the tennis club twice a week. Haftada iki kez. Ya da şu şekilde de söyleyebilirsiniz. She joins the tennis club on Tuesdays and Thursdays şeklinde de söyleyebilirsiniz. Şunu yazamıyorsanız. When does she go swimming? O yüzmeye ne zaman gider? She goes swimming on Fridays. Cuma günleri giderdi değil mi? O zaman cuma günü gider dedik. What does she do before she sleeps? Uyumadan önce ne yapardı? Kitap okurdu. She reads a book before she sleeps. Bu şekilde. Diğer sorumuza bakalım. Read the situation below. Aşağıdaki durumu okuyun. And write down your answer. Ve cevabınızı yazın. Your friend invites you to go to the cinema on Friday evening. Cuma akşamı arkadaşın seni davet ediyor. Invite davet etmek demek. Nereye? Sinemaya gitmeye davet ediyor. Politely refuse the invitation and explain your reason. Kibar bir şekilde davetini reddedeceksin ve sebebini açıklayacaksın. Thank you for your invite, Thank you for the invitation. Davetin için teşekkür ederim. But I can't come to the cinema on Friday evening. Cuma akşamı sinemaya gelemem. Because I have an important exam on Saturday. Çünkü cumartesi günü önemli bir sınavım var. And I need to study ve ders çalışmam lazım. Maybe, belki we can go another time. Başka bir zaman gideriz. Bu şekilde kibar bir şekilde reddettik. Invite davet etmek, refuse reddetmek demek. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Fill in the blanks with the correct form of the words. Boşlukları doğru fiil formlarıyla dolduracağız. She would rather, would rather ne demek? Prefer gibi, yani tercih etmek demek. Ama prefer'de fiile ing getiririz. Would rather'da sade, yalın halde gelir fiil. Yani şu şekilde yazmamız lazım. She would rather eat pizza. Pizza yemeyi tercih eder. Peki neye? Hamburger yemeği diyeceğiz. Yine eat hamburgers. We prefer playing, bakın ing geldi. Badminton. Badminton oynamayı tercih ederiz. Neye? Okulda basketbol oynamayı diyeceğiz. Yine playing basketball at school. They would rather, onlar tercih eder at the beach diyor. Than in a museum. Ne diyebiliriz? They would rather swim at the beach than walk in a museum. Plajda yüzmeyi tercih ederler. Neye? Müzede yürümeye. He prefers, o tercih eder. Math diyor. Studying math. Matematik çalışmayı sanat çalışmaya tercih eder. I would rather, ben tercih ederim with my friends than alone diyoruz. Hang out, dışarı çıkmak, gezmek anlamına gelir. I would rather hang out with my friends than stay alone. Bakın would rather'da fiile hiç ing gelmiyor ama prefer'de ing getiriyoruz. We prefer, tercih ederiz, listening to classical music, müzik dinlemek dememiz lazım. To listening to pop music. Müzik, e, pop müzik dinlemeye tercih ederiz klasik müziği. Önce tercih ettiğimiz şeyi en başta yazacağız. Diğer kısma da tercih etmediğimiz şeyi yazıyoruz. My brother would rather, benim erkek kardeşim tercih eder a bike. O zaman ride a bike diyebiliriz. Bisiklet sürmeyi tercih eder. Than drive a car. Araba sürmeyi tercih eder. Bike için ride fiilini kullanırız. Car için de, yani araba için de drive fiili kullanır, kullanılır. Diğer sorumuza geçelim. Evet, şimdi sırada speaking sorularımız, konuşma sorularımız var. Do you have the same interest as your friends? Senin de arkadaşların gibi aynı ilgilerin mi var? Aynı ilgilere mi sahipsin? Yes, evet, we like many of the same things. Aynı şeyleri severiz. What are some of your personality traits? Kişilik özelliklerin neler diye sormuş. Bazılarını söyle demiş. I am friendly and patient. Personality traits ne? Kişilik özellikleri. Yani karakterinden bahsedeceksin. Ben arkadaş canlısıyım ve patient, sabırlı demek. Sabırlıyım. Friendly, arkadaş canlısı. What kinds of parties do you enjoy going to? Ne tür partilere gitmekten hoşlanırsın? What kinds of ne tür demek. I like birthday parties and school events diyebilirsin. Yani e, doğum günü partilerini ve okul e, şeylerine, eventlerine gidebilirim, gitmeyi severim. Are you taking any extra courses? Ekstra dersler alıyor musun? Burada e, yes ya da no ile cevap vermemiz lazım. Are ile sormuş. If yes, eğer evetse which ones? Hangileri? Yes, I attend English and music courses. Evet, İngilizce ve müzik kurslarına katılırım. Katılmıyorsan da yani ekstra ders almıyorsa da e, no I'm not diyebilirsin. What kinds of books do you like to read? Why? Ne tür kitaplar okumayı seversin? Neden diye sormuş. I like adventure books. Adventure macera demek. Macera kitaplarını okumayı tercih ederim, severim. Because they are exciting. Çünkü heyecan verici. What types of music do you enjoy? Ne tür müziklerden hoşlanırsın? Neden? Why? I enjoy pop music. Pop müziği, müzikten hoşlanırım. Because, çünkü it is lively and fun. Fun. Ee, çünkü çok canlı ve canlılık hissi veriyor. Yani canlı ve eğlencelidir diyor. Evet, şimdi sorumuz bu kadardı. Sırada dinleme soruları var. Oradaki kelimeler de çok önemli. Sınavda karşınıza çıkabilir. Dinleyin. Ee, ihtiyaç duyduğunuz takdirde iki kere, üç kere dinleyebilirsiniz. Ardından cevaplar gelecek.
Page twenty-seven. one. Listen to the dialogue and write like L or dislike D for Brooke's likes and dislikes.
What do you do in your free time, Brooke?
Well, let me think. I enjoy hanging out with my friends, and I like spending time with my family on weekend. I don't like going shopping. My mom does it for me most of the time. I like playing online games time to time, but I hate surfing on the net. Sports? Um, I dislike doing a sport. I prefer watching the sports programs instead. That's all.
I see.
two. Listen to the dialogue and fill in the blanks.
What do you like and dislike doing, Archie?
I like going to concerts, but I dislike listening to heavy metal music. I think it is unbearable. I enjoy playing basketball with my friends, and I love hiking.
What about tidying your room?
No way! I hate doing it.